Merhabalar arkadaşlar. Ben Kerem Usta, eşim Ayşe Hanım. Ayşe Hanım, ayvayı yedim.
Ayva yedim zannediyor ama ben onun yanında çok mutluyum. Ayva falan yemedim.
Biz bugün biz bugün arkadaşlar ayva challenge yapacağız.
Şimdi yiyeceğiz.
Kural şu. on ısırıkla bu kocaman ayvayı kim önce bitirecek? Bitiren, önce bitiren kazanacak, geriye kalan kaybedecek. Kaybeden cezalı. Ben Ayşe Hanım'a kaybederse cezasını hazırladım. Kazanırsa ödülünü de hazırladım. O da benim için bir şeyler hazırladı sanırım.
Evet, ben de hazırladım.
Hem cezamı.
Hem cezasını hem ödülünü.
Hadi birlikte izleyelim.
Hadi bakalım.
Ne hazırladın bana ceza olarak?
Sana ceza olarak bunu hazırladım.
O ne? Kalem. Ne yapacaksın kalemle bana?
Kalem. Bıyık yapacağım, sürme çekeceğim.
Daha ne?
Sana tabii ki.
Milletin önünde.
Herhalde.
Çok acımasız bir ceza.
Yok yok, çok kaliteli bir ceza.
Yapma Ayşe Hanım. Olur mu öyle bir ceza erkek adama yakışır mı?
Siz izleyin görün. Ben bugün
Yakışır mı lan erkek adam öyle yapmak?
yakışır, ben ayva yiyeceğim ya.
<laughs> Ayvayı mı yiyeceksin? <laughs> Ye bakalım ay.
<laughs>
<laughs> Neyse, ödülümü sormuyorum.
Niye yakışır?
Ödül sürpriz olsun arkadaşlar.
Ödül sürpriz ama benim cezam ne?
He?
Sen ne ceza hazırladın ben kaybedersem?
Ben o kadar insafsız değilim ya. Ben sadece sana çay kaşığı bak. Kaşığın, kaşığın da en küçüğünü seçtim.
He?
Çay kaşığı ile bir kaşık tarçın yiyeceksin.
Bak, cezanın en merhametlisini ben yine ona hazırladım. O bana ne hazırladı?
Tamam.
Eh, hayır.
Ödülümüz sürpriz, uzatmadan yarışmaya başlayalım istersen Ayşe Hanım.
Tamam olur. Ya Allah ya destur.
Anam, hayvanın büyüğünü de kendinden tarafa almışsın.
Yok yumuşaktı ya. <laughs>
Emin misin? Bak büyüğünü ben alabilirim.
Yok büyük.
Kuralımızı söylemiştik. on ısırıkla ayvayı yemek değil mesela. on ısırıkta ayvayı bitirmek.
Türme.
Evet. Hadi ben sana bir centilmenlik yapayım. Hemen hemen öbürünün iki katı olan büyüklükteki ayvayı ben alayım. Ya bunu ısırdın mı sen?
Isırmadım, o öyle.
Neyse, bu dalında böyle olmuş.
O düştü, dalında zedelendi, düştü, alıştı.
Başlıyor muyuz?
Evet, bismillah.
Ağzını kocaman aç.
Çağla mı kesip de yesem ben acaba?
Nasıl istiyorsan öyle yap.
Hadi be abi bıçak getir.
Hiç ısıramam mı?
<laughs> Bakacağız, bakacağız. Bir deneyim mi?
Hı? Boş ver öyle. Isırı deneyebilir. Ağzındaki şeyleri bozma da. Küçük küçük öyle. Ben nasıl olsa ben kazanırım.
<laughs>
Pekala. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Başla.
Aha, bir ısırdım.
Aa.
Aha, iki ısırdım. Öyle mi yeniyor mu?
Büyük büyük ısır, on ısırıkta bitir. Kural bu. Mesela üç beş on ısırık değil. Bu bir.
Oraya mı koyacak ısırdığımızı?
Hı hı.
Ben ne yedim?
Anam bu adam öyle şey mi olur?
Bu iki. <laughs>
Kızartılık yapmadı ya.
Zaten değil. Ayvayı yedim. <laughs>
Aha bir.
Bak böyle böyle kütle kütle.
Çok ekisi.
Bu da çok büyümüş ya, adam hep küçüğünü seçer.
Sus be kızarçı.
Bu ne böyle ya? Dana ayvası gibi.
Aha da üç.
Dört. Benimki dört oldu.
Ee,
<laughs> Şuna bakın arkadaşlar.
ne oluyor be?
Şu benim ısırdığım. Bu da onun ısırdığı. <laughs> Böyle mi kazanacaksın?
Tabii ben kazanacağım.
Bakayım ben bitirebilecek miyim onu ısırıkta? Bu kadar büyüğünü seçmez insan ya. İnsafsız.
Sen on taneyle koyma şimdi bitirirsin.
Hı hı. Aa, böyle koparırsam başarırım. Beş. Altı.
O, o yaptım ben yiyeyim yiyeyim.
Yedi.
Benim daha gitti dedim. <laughs> Ha, la ayağı yine
Sekiz. Aha bu da dokuz.
ne oldu?
Lan kakılmış, gene kaybettin. Gene cezalısın. <laughs>
Ben ayvayı yiyeceğim de dedim sana yahu bırak. Ayva yedim vallahi yedim bak o yemedim mi ben yedim ayvayı.
Yedin hayvayı. <laughs>
Ayvayı ben yedim ben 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 ben.
Çok
Ayvayı. Ay, aslında ayvayı yiyen kazanacak.
Arkadaşlar vallahi billahi çok keyifli gerçekten.
En iyi ayvayı yiyen kazanması gerekiyordu.
<laughs>
Bak haberi de hubur hubur yiyor.
Alayım bunu.
Niye alıyor?
Bu bitti. Bu bitti.
Hep ayva yiyordum ama.
Aha bunu yiyeceğim şimdi. Bir kaşık lütfen. Tamam benim hediye, hediye falan istemiyorum. Sen cezanı çekme. Şu cezayı da kaldıralım.
Çok ağır bir ceza bu. Ben halledeceğim, ben onu anlamadım.
Bak ben ben alacağım. Bak.
Bak ben de puyhursam hiç şaşma. Yutamazsam içeceğim.
Vallahi orta, ortada şunları alayım. Hediyemi batırma bari. Şunu da alayım. Dur. Tamam bu da doğru doğru al hadi.
Ben ben ben.
Dur bir su getireyim bir de boğulsun. Su içme suyu mu?
Ne? Oraya kadar dedim. Sen de şimdi kızarçlık yaparsın.
Hadi.
Bakalım.
Dilin üstüne koy. Az alabilirsin ya, hadi kıyamadım sana. O çok az al. Çok da az alma. Çok olmaz. Doldur kaşığı. Bir kaşık olsun hırıklama. Ha. Hadi dilin üstüne koy.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam tükürme, iyi tükürme. Çiğne. Olmaz, yarısını tükürdün, yarım daha alacaksın. Neyse hastaneye olsun yeter. Ondan ondan. Gitmiyor mu? Tamam tamam gitme, bırak, vazgeçtim. Ölürsün ölürsün, karısız kalmayalım sonra. <laughs> Bitti mi?
Ceza gibi olmadı herhalde bu ya. Biraz daha mı yedirsem? Çorba aşı mı getirsem? Acı mı?
Sen bir git de dene de ondan sonra konuş.
Yok ben istemem.
Al.
Ya ya.
Al al.
Ben biliyorum boku, o boku bir kere yedim ben.
Al be.
<laughs>
Vallahi dilim yandı yemin ederim.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Olmadı.
Olmadı mı? Olmayan ne?
Olmayan ben aslında ayvayı ben yediydim. Bu ayvayı yemedi.
Hı.
Ben niye ceza çektim ben onu diyorum.
Ben anlamam.
Ben hiç hiç yemeğinizi hiç ben tavsiye etmem.
Neyse.
Şu dilim ucu da yandı, boğazımda yanıyor, gözlerimden geldi şeyleri, yaşları.
Arkadaşlar ben Ayşe Hanım'a bir kıyak yapayım isterseniz. Ona hediye olarak almıştım. Nasıl olsa vereceğim. Şimdi vereyim bakalım hediyesini, ödülünü beğenecek mi? Ödülünü oyunda vermiyorum ama oyun dışında veriyorum. Şurayı bir önce temizleyelim de.
Bak gel. Şunun içine katı ben. Acaba ne aldın çok merak ediyorum. Aşkısın.
<laughs> Kazansaydın zaten bunu sana verecektim.
Ee,
Ee, buyur madem hediyeni al. Sen bana ne almıştın? Bir de ona bakarız da. Neyse sen bak.
teşekkür ederim. Bir bakayım. Bu neye benziyor? Bir bakayım. Böyle terlik falan mı? Ayakkabı falan mı? Yoksa çanta falan mı? Bilmiyorum ki.
Bak bakayım beğeneceğim hayatım. Güle güle kullan. Ayşe Hanım güle güle kullansın arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Ben de ayva yemeye devam edeyim müsaadenizle.
Bak bak.
Ayvayı seviyorum çünkü.
Aa. Ay çok teşekkür ederim. Şunun güzelliğine bak. Gel seni öpeyim.
Beğendin mi?
<laughs> Ben çok teşekkür ederim.
<laughs> Öptürmem.
Niye öptürmüyormuş? Bak benim ama kendini öptürmüyor.
Kamerayı kapatınca.
Ay bir takabilir miyim? Çok teşekkür ederim.
Gerçekten güzel mi? Beğendin mi?
Vallahi gerçekten çok beğendim. Çok güzel. Çok şirin değil mi? Bak.
Güle güle kullan hayatım.
Ay çok güzel. Çok teşekkür ederim. Ne zaman aldın? Bugün mü aldın?
Yok onu geçen gün alışverişe gittiğimde almıştım. Hazırlamıştım sana.
Ay bakayım dur.
Bak bakalım. Şey tanıt, tanıt bak burada arkadaşlar. Emniyet kilidi burası.
Evet, emniyet kilidi var.
Buradan basıyor, çıkarıyor.
Evet, böyle çıkartıyor.
Ondan sonra fermuarını açıyor. Yoksa açılmıyor fermuarı.
Evet. Evet, fermuarını açalım. Evet. Ha bak bir tane daha şey var. Yedek kulpu var.
Bu taşıma küçük kulpa.
Evet, el çantası yapmak için yani.
Hı hı. Cüzdan gibi.
Evet, iki tane de gözü var. Heh. İki tane gözlü. Yok yok, üç taneymiş.
İçi güzel değil mi?
İçi güzel. Üç tane gözü var. Evet. Hani böyle elimizde bazen gittiğimiz yerlere şirin görünmek için oluyor. Alıyoruz elimize.
Hı.
Aynen öyle.
Şirin görünmek için mi taşıyorsun siz çantayı?
Evet, bazen giysimize göre böyle el, ufak el çantalarımız oluyor yanımızda biliyorsunuz bayanlara.
Hmm. Bak sen. Ayşe Hanım modaya da ayak uydurdu.
Onun için ne kadar düşünceli, ne kadar nazik bir eşim olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar.
Tereyağı.
Tereyağı değil, gerçekten diyorum, çok düşünceli. Yani güzel seçim yapmış. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Videolarımızı beğeniyorsanız, devamı gelsin diyorsanız abone olun. İzleyen herkese teşekkür ediyorum.
Ayşe teyzenizi izle, Ayşe teyzenizi görmeye devam edin.
Hoşça kalın.
Teşekkür ettim bu arada yine kocacığım sana.